Hepsi pahalı kardeşim. Bir şey yağ o baha, o hepsi o baha. Peynir, zeytin başını bağrını yedi gitti. Alamıyoruz, yiyemiyoruz. Biri bak bir şey veriyor, onu almaya gidiyorum vallahi ben. Et veriyor, et çağırdı, et almaya gidiyorum.
Paranız olmadığı için veriyor.
Vallahi param yok. Bir emekli, evimiz kira, şeyimiz kira, elektrik yüz elli lira geliyor. Evimiz dokuz yüz lira. Hep başbakan yaptı bunu. En başına iyi bir hayırlısı gelsin, o olsa gelsin. Tamam mı kuzum? Okumuşum yok ciğerim. Özür dilerim babam.
Vallahi hiçbir şekilde geçinemiyoruz. Emekliyim, engelliyim, perişanım. İki çocuk var. Ne olacak? Geçen ay yüz elli lira gelen fatura bu ay iki yüz seksen geldi. İki katı. Ben bir de e, arkadaşımın evinde misafir kalıyorum. Şu anda ben buraya misafir olarak geldim. Ayrıyeten bir sıkıntımız daha var. İlaçlarımızı alamıyoruz. Alamıyoruz. Yok. Benim raporlu ilacım yok. Alamadım. Eczacı diyor yok. Firma vermemiş, firma göndermemiş. Zam gelecekmiş. Şu anda ben alamadım. Alamadığım için Yozgat'tan Konya'ya geldim. Konya'da bulabilir miyim diye. Baktım akşama kadar eczane dolaştım. Şu soğukta daha yok. Nasıl bulacağız? Bunların çözümü yani kendisi tabii tuzu kuru olunca, kendi tuzu kuru olunca halk ne yapsın? Şu anda da ben kendisi bana dava açtı.
Niye açtı?
Dava açtı paylaşımlarımdan dolayı, Facebook paylaşımlarımdan dolayı dava açtı. Ayın on dokuzunda son mahkeme. Ben mahkemelerin hiçbirine gitmedim. Yani e, insan düşüncesini, özgürlüğünü, e, fikrini söyleyemeyecek mi?
Davayı kim açtı abi?
Tayyip Erdoğan hakaret,
Niye açtı? Ne yaptınız da hakaret?
Facebook'ta, Facebook yayınlarında kendi yaptıklarını Diyarbakır'dan megri megri diyerekten P K K halkını geçirtmesi, ondan sonra e, zam yapar gibi insanlarla alay etmesi, biz bu zamları yaptık insanlara, cebinden ödemesi, kendi seksen bir milyar yüz milyar para alıyor. Olanı yazdım, yazmadım, paylaştım. Başkası göndermiş, ben paylaşmışım. Ve şu anda da ben kendisiyle davalıyım. Beni şu halimle herhalde cezaevine atar, içi de rahatlar.
Yani biz bir şey alırken ederken hesap yapmaktan kafamız beynimiz duracak inan ki yani. Felaket oldu, emekler bitti, tükendi. Yani bugün yemin ederim şimdi kızımın iş yerinden geliyorum. O ağlıyor bugün bu ay yüz bin lira aman bin lira gelecek doğalgaz yakıt diyor. Ben diyorum bu ay bin lira gelecek. Biz bu aldığımız emekli maaşın bin lirasını yakıta verirsek, üç yüz lira elektrik verirsek, efendim söyleyeyim aidatımız bilmem neyimiz yani biz mahvolduk. Nasıl yetiştireceğiz? Yemin ederim hep hesap yapıyorum sabah akşama kadar. Kalmıyor vallahi. Yaşantımız bitti yavrum. İstediğimiz bir şeye ancak böyle bakıyoruz geçiyoruz, bakıyoruz geçiyoruz. Para verip de ala alsak para yetişmeyecek, yok.
Peki maaşlarınıza zam yapıldı herhalde.
Maaşlarımıza zam yapıldı yavrum ama maaşlarımıza ne zam yapıldı? Aldığımız maaşın zamın üstüne iki misli zam geldi. Ona, onu karşılıyor mu yani? Bu akıl var, mantık var. Geldiğin ver, bizim harcamalarımız ondan daha fazla. Verdiğimiz zamlar, ben ne diyorum sana? Verdiği bin lira, ben o bin lirayı şimdi doğalgaza yakıt parası vereceğim. Bana ne faydası var o verdiği şeyin, zamın? Ne faydası var?
Peki son gelen faturalar nasıl şu an?
Facia. İşte onu diyorum ya. Elimize faturayı aldık mı hesap yapmaktan beynimiz duruyor.
Diyor mesela.
Felaket ya, vallahi felaket. Bunu sormaya hiç gerek yok. Hiç gerek yok ama maalesef kimsenin umrunda değil. Biraz bu emeklileri falan, bu insanlara düşünseler çok iyi olur. Madem ki yaşıyoruz, biraz tadını çıkararak bir hayatımızı yaşayalım yani. Bu yaştan sonra artık hesap kitap mı yaparak yaşayacağız yani? Bize günah değil mi? Yazık değil mi? Tuzu kuru olanlar umrunda değil tabii ama o tuzu kuru olmayanları düşünsünler. Tuzu kuru olmayan zengin hayatı oldu, zenginlerin hayatı oldu. Sıradan orta çaptaki insanların hayatı bitti.
Yani orta kesim tamamen aşağı mı?
Bitti, bitti. Ağım ağım ağlıyor. Bütün milletin derdi bu. Soruyorsunuz bak kaç kişi, hep verilen cevaplar aynı değil mi? Hep verilen cevaplar aynı. Benim torunum yurtta okuyor İzmir'de. Çocuk yurtta para yetiştiremiyor benim kızım. Nasıl yetiştirsin? Eşi yok, dul. Çocuk orada mecburen tutturdu, oraya gitti. Şimdi İzmir gibi yerde yurt iki bin lira. Nasıl versin bu iki bin lira parayı?
Her şey ortada gözüküyor ama görmeyen insanlarımız var bunu. Evet, adiye ama hepsini genellemek istemiyorum. Bizi anlayan insanlar da var. Eee, ben sadece yeni nesil, yani Z kuşağından bahsetmiyorum bundan şikâyetçi olan. Birçok, eee, gerçekten anlayışlı insanlarımız var kırk yaş üstünde de. Ama yani genel anlamda <laughs> neden bu noktaya geldik? <laughs> Umarım, eee, bu konuştuklarım sonradan <laughs> bana bir etkisi olmaz. Yöneticilerimiz belli. Bizi yöneten insanlar belli. Bizim bu durumda olmamızın tek sebebi de bu yani. Başka bir açıklaması yok.
Yanlış yönetim mi?
Yanlış yönetim tabii ki de, yani başka bir na- eee, nedeni yok ki bunun. Yanlış bir yönetim. Kriz yönetimini beceremiyorlar.
Yani şöyle, yani dış güçler falan diyen de var.
<laughs> Biz bu hikayeyi geçeli çok oldu ya. Bence bu, bu dış güçler olayını artık aşmalıyız. Hani <laughs> inanan var sana bir orada sıkıntı var. Biz aslında o noktayı düşünmeliyiz. Hani buna inanan insanların sıkıntısını düşünmeliyiz ki zaten, e, çoğunluk bu düşüncede olduğu için tek yönetici değil, halk da buna neden diyebilirim. Yani yöneticileri, yöneticileri destekleyen halktan bahsediyorum.
Sebep oluyor. Yani bunun sorumluluğu halkta mı sizce?
Ee, evet.
Peki nasıl düzelir?
Nasıl düzelir? Ee, ben, ben artık düzelebileceğimize olan inancımı kaybettim.
Yani ümit e, her zaman olmalı. Yani bizde her zaman bir ümit var ama ümidimiz kırılıyor.
Şimdi geçen ay iki yüz lira ödemiştim. Doğalgaza bu sefer dört yüz seksen lira geldi. Komşumun birine sekiz yüz doksan lira geldi. Yani e, e, ben de bizde bir de ben idareli kullanıyorum yani. Hakikaten idareli kullandığım halde e, e, tabii tasarruflu kullandığım halde dört yüz seksen milyon, yani beş yüz milyondu. Elektrik e, geçen ay bu, sene, bu ay iki yüz doksan dört lira geldi. üç yüz lira geldi yani. Yani şok oldum yani. Şöyle diyeyim yani hakikaten çok zor. Vallahi bilmiyorum da yani biz bilen bu imkanla bu kadar zorlanabiliyorsak hani fakir fukara nasıl geçiniyor? Ben gerçekten gerçekten söylüyorum, hayret ediyorum yani. Ev kiraları olmuş ona göre, efendime söyleyin hani çok zor. Yani insanların geçinmesi çok zor. Şimdi bunun olması ben şöyle diyorum, tabii ekonomi yönet iyi yönetilemiyor herhalde. Ben açık öyle görünüyorum. Veyahut da yetersiz yönetiliyor. Veyahut da bu işi bilmeyen insanlar yönetime geliyor, yönetime getiriliyor. Tamam mı? Onlar bu işi şey diyorlar, kotarıyorlar, beceremiyorlar. Ben öyle tahmin ediyorum. E, Bunu başka türlü nasıl izah edeceğiz? Yani iyi bir ekonomi şey olsa herhalde bu sıkıntıları yaşamamamız lazım.
Hayatımızı olumsuz yönde etkilediğini rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, inşallah bundan sonraki süreçte düzeleceğine inanıyorum. Ee, daha başka söyleyecek bir şey yok. Zorlandı, zorlanıyoruz. Bayağı da iyi zorlanıyoruz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar şu an için.
Niye bu noktaya geldik sizce? Zamlar niye geliyor?
Ee, zamların gelme sebebi işte dolar, doların artışından bahsedildi, bahsedildi filan. Ee, çok da iyi takip edemiyoruz çalıştığımız için. Yani e, bence düzelecek.
Düzelir mi sizce?
Gelirimiz yükseldiği zaman düzelecek diye düşünüyorum.
Yükselir mi gelirimiz?
Gelirimizin yükseleceğine inanıyorum inşallah.